Teknosa, teknosa.
Merhaba Shiftline izleyicileri, günümüzde şarj sorunu birçok mobil cihaz kullanıcısı için önemli bir dert durumunda. Bununla beraber eski cihazlar için de şarj aleti bulmak gerçekten pahalıya gelen, hatta aslarının yüzünden pahalıya geldiği bir durum olarak karşımıza çıkabiliyor. Bununla ilgili bir çoklu şarj çözümümüz var. Hem evinizde hem arabanızda kullanabileceğiniz VPW BTC 9'a yakından bakıyoruz. Gelin şimdi ürünün ayrıntılarını inceleyelim ve ne tür şarj uçları size sunduğunu beraberce görelim. VPW BTC 9 tam olarak 9 farklı uçla bize sunuluyor. Bunların arasında modern Nokia uçları, normal mini USB ve micro USB uçlarını görebiliyoruz. Aynı zamanda Samsung'un zamanında kullandığı iki farklı arayüz ile LG, PlayStation Portable ve Samsung Galaxy tabletlerle ilgili uçları şarj için bu pakette bulmamız mümkün. Bunun yanında eski stil iPhone ve iPad şarjlarını da bu paketin içinde bulabiliyoruz. 9 farklı bağlantı ucu sunan bu evrensel şarj seti sizlere çıkış gücü anlamında da ciddi bir avantaj sağlıyor. Olağan şartlarda 5 voltluk USB çıkışının yanında 1 amperlik güç size 5 wattlık enerji sağlıyor. Bu şarj cihazının ise çıkışı 1,2 amper. Dolayısıyla çok daha hızlı şekilde telefonlarınızı olağan şarj cihazlarına göre şarj edebilirsiniz. Evrensel şarj setinin içinde iki farklı aparat geliyor. Bunlardan bir tanesi normal evinizdeki prizlere takarak kullanabileceğiniz bir adaptör. Diğer adaptör ise araba çakmağı üzerinden çalışıyor. Yine aynı şekilde 1,2 amperlik çıkış sağlayarak cihazlarınızın hızlı şekilde şarj olmasını sağlıyor. Bununla beraber cihazın yanında gelen uzatma kablosu uçların kullanılmasını sağlayarak aynı zamanda uzunca bir erişim alanı da sunuyor. Dolayısıyla ekstra bir araya kablo koymanıza gerek yok. Doğrudan bu cihazı kullanarak farklı uçlarla şarj edebilirsiniz. Tabii ki kendi kablonuzu buradaki şarj cihazlarında kullanmanız mümkün. Tek yapmanız gereken USB çıkışlarına kendi kablonuzu bağlamak. Gördüğünüz üzere VPW BTC9 sizlere birçok eski cihaz ve modern cihaz için uçlar sunuyor ve aynı zamanda hem aracınızda hem de evinizdeki prizde kullanım için bir alan sağlıyor. Bununla beraber sahip olduğu 1,2 amperlik çıkış diğer normal şarj cihazlarına göre cihazlarınızın daha hızlı şarj olmasını da sağlıyor. Dolayısıyla çoklu bir çözüm arıyorsanız ve farklı alanlarda şarj aleti kullanmak istiyorsanız bu çözümü tercihiniz arasında değerlendirebilirsiniz.
Teknosa, teknosa.